Ölümden ibret alacağız. Allah Kur'an'ını ölüm uyarılarıyla, cehennem uyarılarıyla, cennet umutlarıyla doldurdu. Biz bundan muhakkak ders almamız lazım. Bence birisine başsağlığına gitmekten ziyade ibret ziyaretine gitmek lazım. Filancaya başsağlığına gidelim, gidelim. Başın sağ olduktan dedikten sonra öyle demesen zaten uygun olmaz. Nezaketen başınız sağ olsun, bize de size de Allah ibretler nasip etsin demek lazım. Bu, budur asas gaye. Bizi cenaze namazı kılın diye teşvik eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti budur zaten. İbret almak. İbret vesilesi olmak. Ölen öldü, kalan yaşasın. Bu müşrik mantığı. Ölen öldü, kalan da ölecek. Kalan da ölecek. Herkes ölecek yaştadır. Hiç kimse henüz ölüm yaşına gelmedi diye bir şey yok. Ana rahminde ölüyor çocuklar. Ana rahminde. Ebenin üst elini değdirmeden daha hayata gelmiş. Tabi ana rahminde hayatta çocuk yaşıyor. Ebeyi görmeden ölen çocuk var. Ana rahminden çıkarken boğulan çocuk var. İlla gençler denizde yüzerken boğulması gerekmiyor. <laughs> Bizim sıkıntımız mezarlıkları camilerin bahçesine koyan ecdadımızdan kaynaklanıyor. Kendileri beş vakit namaza gidiyorlardı. Camilerin etrafında mezarlık yaptılar. E, her namaza gelişte görürüz, ibret alırız düşündüler. Bilmediler ki camiler ihtiyarlara kalacak bir gün. Onlar da zaten doktor ismi duydukça ötleri patlıyor, ölümü hatırlıyorlar zaten. Bütün belediyelerimiz, Müslüman belediyelerimiz her A V M'nin yanı başına bin mezarlık şartı getirmeleri lazım. A V M'lere girerken böyle e, bir mezarlıktan geçiyor gitmek lazım. Gene A V M kursunlar, haram değil. Ama mezarlık olsun orada. Sabaha kadar binlerce watt ampullerle aydınlatan A V M'lerin mezar karanlığında da devam edip etmeyeceğini insanlara hatırlatmak lazım. Bunu yapabilir mi belediyeler bilmem ama ben bilirim ki A V M'ciler de ölecek, filancalar da ölecek, herkes ölecek. Orada bile ölür insan. Ama ya nasip ibret almak. Ölümü uzak bir ihtimal, çok uzak. Kalp krizi geçirirsen, işte trafik kazası geçirirsen, Subhanallah, insanlar trafik kazası geçirmediği zamanlarda yaşıyorlar mıydı on bin sene? Gene öyleydi, gene böyle. Ölümden ibret almak zorundayız.